Merhaba, ben Emirhan Demir, altıncı sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Ahmet Enes Songün, altıncı sınıf öğrencisiyim.
Bizim GAP inovasyon için hazırladığımız projeyi sizlere sunacağız. Biliyorsunuz ki Şanlıurfa'da geçen aylarda sel felaketinde can ve mal kaybı çok fazla olmuştu. Biz bu can ve mal kaybını en az sayıya indirmek için bu projemizi tasarladığını, tasarladık. Biliyorsunuz sel felaketinde belirli yerlerde su bulunmazken belirli yerlerde çok fazla su bulunuyor. Bu sebeplerden dolayı sağlıklı bir şekilde botlar kurulamıyor ve suyun bulunduğu bölümdeki insanlar maalesef kurtarılamıyor. Bizim bu aracımız sayesinde suyun bulunmadığı bölümden suyun bulunduğu bölüme geçerken altındaki otomatik sensör sayesinde altındaki balonları şişirip arkasındaki motorlar sayesinde suyun üzerinde rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Daha sonra tekrardan suyun bulunduğu bölümden suyun bulunmadığı bölüme geçerken altındaki sensör sayesinde havayı bırakıp balondaki havayı bırakıp tekerleklerle yoluna devam ediyor.
Ayrıca aracımızın içinde su, gıda, ilk yardım malzemeleri bulunmaktadır. Bu sayede kurtardığımız kişilere ani müdahale yapılabilmektedir. Aracımız uzaktan kumanda ile kontrol edilebilmektedir. Ayrıca eğer isterseniz araca kamera takılabilir. Bu sadece bir makettir. Bu gerçek projemiz değildir. Bunu sadece size göstermek amacıyla böyle yaptık. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Dinlediğiniz için teşekkürler.